Hiçbir şeyi koyma. Eğer helal ise onun hesabından kurtulursun. Eğer haram ise azabından kurtulursun. Hazret Ömer'in adli dedi ki, malının yarısını dağıt, yarısını ehli iyaline bırak. Hazreti Ebubekr bütün malını verdiği için Hazreti Ömer ne kadar mal verirse de Hazreti Ebubekir'e uymuş olur. 65. Menakıb. Cabir bin Abdullah radıyallahu teala anh anlatır. Bir bedevi Arabi bir kırmızı deve üzerinde Hazret Ali'nin kerremallahu veçheh ve radıyallahu teala anh huzuruna gelip deveden inip dedi ki: Esselamu aleyke ya emîrel müminin. Çabuk bana haber ver. Ebu Bekir'den ki o cennette midir? Hazreti Ali radıyallahu teala anh bundan dolayı üzülüp buyurdu ki: Ya Arabi, keşke anan seni doğurmamış olsaydı. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin hayatında ve vefatlarından sonra bu sözü hiç kimse söylemedi. Sen söyledin. Muhacirin ve ensar Rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn arasında şüphe yoktur ki Hazreti Ebubekr Sıddık Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin hayatında veziriydi. Vefatından sonra halifesiydi. Ondan sonra her kimin itikadı bunun üzerine olmaz ise o dalalettedir. Ey Arabi! Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri Ebu Bekr Sıddık'ı babası yerinde tutardı. Hazreti Ebu Bekr cennet ehlini tıpkı gökyüzündeki bir yıldızın yeryüzünün ehlini aydınlattığı gibi aydınlatır. Ebu Bekr cennette bir köşkten bir köşke, bir kasırdan bir kasra gider. Cennette hiçbir kasr ve bir saray, bir oda, bir bahçe, bostan olmaz ki illa Hazreti Ebubekir'in nurundan aydınlanmasın. Cennet ehli köşklerden başlarını çıkarıp derler ki: Ya Rıdvan, bu nur nedir? Rıdvan der ki: Bu Ebu Bekir'in yüzünün nurudur ki kasırdan kasra ve odadan odaya gider. Ali radıyallahu anh sözüne devamla dedi ki: Ya Arabi, Ebubekir Sıddık Hazretleri vefatı anında bana dedi ki: Benim canım, benim gözümün nuru ve benim dostum ve benim azizim, benim vefatım yakınlaştı. Ömrüm sonuna yaklaştı. Beni o Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerini yıkadığın mübarek ellerin ile yıka. Kefene sar ve tabut üzerine koy. Cenazemi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin Ravda-i mukaddeselerinin kapısına koy ve de ki: Ya Resulallah, Ebu Bekr kapıdadır. İçeri girmek için izin ister.